Okuyorum abi. Oku abi. Beştepelilerden başlıyoruz. Best yedi Mithat Gül. Kupasını vermek için Alpay'ı davet ediyoruz.
Buradayız başkan.
Best Tepeli altı İslam İslamoğlu. Kupasını vermek için Osman abiyi davet ediyorum.
Osman Şekerci.
Osman Şekercioğlu gel.
Kuş nerede kuş? Kuş nerede kuş?
Dur mama.
Kuşu görelim kuşu. Kuş yoksa kupayı geri alırız. Tamam. Tamam. Kuş gitti Avrupa'ya.
Gel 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 Osman abi gel.
Oğuz Başkan gel. Gel ya.
Best Tepeli beş Refik Başyiğit. Kupasını Akif arkadaşımız veriyor.
Tebrikler Refik.
Bravo Refik.
Yakışır.
Best Tepeli dört Orhan Ağaçdelen. Kupasını vermek için Oğuz abiyi davet ediyoruz.
Aha. Evet.
Ağırlık yaptım.
Okey.
Best Tepeli üç Akif birinci. Kupasını Melih arkadaşımız verecek. Best Tepeli iki Orhan Ağaçdelen. Kupasını vermek için Erhan hocamı davet ediyorum. Best Tepeli bir Kadir Kurt. Kupasını vermek için Oğuz abiyi davet ediyorum.
Şampiyon tebrikler.
Bu aynı zamanda en iyi ve en iyi. He?
O, o en son.
Sonra en iyi kuş vereceğiz.
Best kabakları okuyoruz.
Bir dakika Ayhan, bir dakika Ayhan. Arkadaşlar bize bu yarışmayı bütün her şeyi de açan Süleyman Çak davet ediyorum. Ona herkese teşekkür ederim. Bizi İzmir'e getirdi.
Bravo.
Bizi onurlandırdı. Sağ olasın. Umarım beğenmişsinizdir. Çok, çok teşekkür ederim herkes adına. Başarılar dileriz.
Bravo Süleyman. Best kabak yedi Kadir Kurt. Kupasını vermek için İbrahim abiyi davet ediyorum.
Bu ne abi, bütün kupaları Kocaeli aldı ya. Ayıptır ya.
Best kabak altı Murat Ilgaz. Kupasını vermek için Erhan Hocam tekrar size. Best kabak beş Akif birinci kupasını vermek için Kamil Ekici'yi davet ediyorum.
Bir fotoğraf çeksene bize be.
Hadi bakalım hadi.
Bir fotoğraf çekin ya.
Best kabak dört Akif birinci kupasını vermek için Tuncay Tok abimizi davet ediyorum.
Tuncay abi de buradan.
Best kabak üç İbrahim Yıldız kupasını vermek için Murat Ilgaz abimizi davet ediyoruz. Akif, Akif.
İbrahim Bey tebrik ederiz. Başarılarınızın daim olması dileğiyle. Büyüksün. Kardeşim Refik, emeklerinden dolayı sana teşekkürler.
Ben teşekkür ederim senin canım.
Orhan abi. Best kabak iki Okay Sarıtaş.
Allah rahmet eylesin.
Ya şöyle şöyle bir çevirin. Berkay.
Helal olsun Berkay.
Beş, tabak bir, Akif birinci kupası için Osman Şekerci abimi davet ediyorum.
Berkay, Berkay söz verdi, devam ediyor kuşçuluğa. Gene almıyor kupayı, vereceksin ha. Önemli değil ya, sen şeyi söyle bana, onlar zaten bulur.
Evet arkadaşlar, kupaların kupası Best in Show Kadir Kurt.
Helal, bravo.
Kupasını vermek için Oğuz abiyi davet ediyorum.
Arkadaşlar, Kadir gerçekten bu işe emek veren bir arkadaşımız. Uzun senelerdir bu işi yapıyor. İki, sene, iki dönemdir de Kocaeli alıyor bu büyük kupayı. Artık İstanbullu arkadaşlar bu sene ne yapacaksınız bilmiyorum yani önümüzdeki sene.
Seneye seneye.
Yok yok. İki senedir büyük kupayı geçen sene sen aldın değil mi? Murat aldı.
Murat abi gelsene.
Kuvvetli bir alkış. Sağ olun. Aslında belki yaparsınız, belki yapmazsınız. Her sene bir önceki kupayı alan arkadaş verse güzel bir gelenek olur ama size, siz bilirsiniz yani.
Aynen.
Barış teşekkür ediyoruz. Hoş geldin abim benim.
Barış'cığım hoş geldin canım.
Çektiniz de. Gençler.
Burada beş kupasıyla çıktı.
Bak böyle, bak böyle.
Gel.
Hadi.
Keserken.
Besler sahneye besler.
Besler.
Orhan abi.
Çek çek çek.
Yok çıkıyor.
Bir kupa töreninin daha sonuna geldik. Şu an besler kupalarını hepsi teslim oldu.
Pastamızı da göster Şencel abi.
Şu an geleneksel pastamız da geldi.
Geleneksel pastamız geldi. Aynen.
Emeği geçen herkese teşekkürler.
Giuseppe nerede?
Besler.
Benzeyen birini yakala. Gel amına koyayım, sen daha önemlisin.
Bir, foto bir fotoğraf çek abi. Çekti mi abi?
Yayını kapatıyorum.
Kapat abi. Teşekkür ederim.
Bir dahaki yarışmada görüşmek dileğiyle.
Kanala herkes beğeni atsın kanala.
Sizi seviyoruz.
Kanala beğeni atın.
Kuş.
Gel.
Kadir.
Kapat. İstersen devam et.
Aynen. Bestleri de kısaca gösterelim. Best in Best Show.
Abi. E, Ayhan, Ayhan, Ayhan. Ayhan.
Akif abi kupamı unutma.